Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yağmurlarımız devam ediyor. Bu seste de e, burada çalışmak o kadar keyifli oluyor ki videolarda da e, sizler de duyuyorsunuz. E, yağmurun sesi, sukulentler böyle ve soğuk <laughs> bizim için e, çok güzel bir ortam, hava, iklim. Ee, neden? Çünkü sukulentlerimiz çok güzel oluyorlar, renkleniyorlar. Önümüzdeki hafta eksi altılara kadar gösteriyor. Meteoroloji önümüzdeki hafta havalar eksilere düşecek görünüyor. Ben ne yapıyorum? Ee, iki serayı birazcık bir araya getirmeye çalışıyorum, toparlamaya çalışıyorum. Ee, yani bu işin içinde olduğumuz e, sürece bizim e, işimiz hiç bitmez, elimiz üzerlerinden gitmez. Ee, ben e, toparlama yaptım, biraz da düzenleme yaptım. Aeoniumlar diğer serada çok fazla e, bana göre ışık alamıyordu. Yine tekrar buraya getirdim. Burayı böyle şu köşeyi bir aeonium e, alanı olarak açtım. Oraya yerleştirdim. Şu minik saksıları da şuradaki raftan oradan indirdim ve buraya düzenledim. Şöyle kasaların içlerine düzenleyerek burada gözümün önünde bol aydınlık ortamda e, olmaları hem renklenmeleri hem büyümeleri açısından çok çok iyi olacak. Ee, biraz uğraştığım iki üç saattir burada diğer seraya git gel git gel. Ee, daha ne getirebilirim, ne getirebilirim diyerek böyle e, düşüne düşüne raflarım boştu. Şu e, kasaları gördüğünüz gibi şuraya alta doğru dizdim. İki rafım daha boş. Ee, orada boş alanım var. Şu sıraları bir şekilde e, <laughs> elim hep toprak, e, bir yandan dikiyorum, söküyorum, otlarını yoluyorum. E, boş alanlara da böyle bir şeyler sıkıştırmaya, yer açılır, açıldıkça e, yerleştirmeyi düşünüyorum. E, böyle buraları doldurdum. Orada da iki saksılık daha yer var ama e, biraz karanlık düşüyor diye oraya fazla e, koymak da istemedim. Bakalım belki mecbur kalırsam. Bu e, bunlar bayağı bir yağmur aldılar. Bunlar da böyle buraya getirdim. Burada e, koruma altında olsunlar. Elimden geldiği kadar e, tek serada aslında korumak e, istiyorum. Çünkü buraya e, ısıtıcı getireceğim. E, Daha aydınlık, güzel. Gündüzleri de güneş alıyor, aydınlık oluyor yani. E, burası daha iyi olacak gibi sanki. <laughs> Yavaş yavaş diğer serayı da gözden çıkarıyor gibiyim. Çünkü gerçekten istesem hepsini buraya sığdırabileceğim. Çok alanım var daha. İşte e, burayı tabii bu rafları doldurursam ne olacak? E, denedim aslında. Üstleri doluyken arkada e, olan e, kasalar vardı. Çok güzel de hani ışık almışlar. Arka cepheden doğru da böyle hani ışık almışlar. Şöyle yandan da şu cepheden yandan da böyle ışık alınca e, fena durmadı gibi. Şimdilik oraya yerleştirdiğim için buraya henüz daha bir şey yok. Gerek olur mu olmaz mı bilmiyorum. Tabii duvarın üzerindekiler var. Onlar da bayağı bir yağmur aldılar. Mutlaka onları da getireceğim. Onları da ne yaparım? Şu rafımın altına e, doğru yerleştiririm. E, soğuktan etkilenecek olan e, askıdaki saksılarımın birçoğunu zaten yani hassas olanları taşıdım yukarıya. E, burada bunlar var. E, yani bunları da indirir miyim? O anda <laughs> kıyamam, indiririm mutlaka. Ama ısıtıcı yanacağı için de bilmiyorum çok gerek olur mu? Çünkü burada e, yakut kolyeleri ve Richards'lar var. Şu biraz etli yapraklı e, Brutto'lar var. İşte onlar etkilenir mi diye belki son anda Richards'ları falan öyle indiririm. Ellen var orada yine. E, çok öyle aman aman hassas türler kalmadı. E, zaten her tarafı kapanınca burası gerçekten çok e, ılık oluyor. İki tane dijital e, derecem vardı. Onlar da bozuldu. Yeniden tekrar e, derece alacağım. Bu seranın içine e, hepsini bir sürekli kontrol altında tutmak için. E, böyle bol bol ısırgan çıkıyor. Büyüdükçe de e, koparması zor oluyor. Aslında hani bunlar faydalı bitkiler ama ben bunları koparıyorum. Sonra böyle kurutuyorum bir kenarda. Toprağın içine karıştırıyorum. Tek elimle <laughs> çekemedim. İki elimle kopardım. Bakın kök çok güçlü. Şöyle şuralarda kurudukça ben onları böyle toprağın içine harmanlıyorum, karıştırıyorum. Ee, sarkan türlerimi özellikle şöyle e, pıtırcıklarımı, işte pıtırcıklı e, tesbihlerimi, e, yine şurada öyle onları hep e, yükseklere koydum. Böyle boncuk boncuk salkım salkım olsunlar diye. E, bu sıralarda böyle bir pıtırcık <laughs> yine hastası oldum. Sürekli her yerlere pıtırcık ve şunu çok e, dikiyorum. Pıtırcıkla ikisini dikiyorum derken böyle güzel oluyor. Şu da öyle. O susamış. E, ona biraz su vermek lazım. E, sardunyalarımı ne yaptım? Şuradan doğru göstereyim. Bakın. Şöyle sera şeklinde sardunyalarımı da kapattım. Artık yeter dedim. Yağmur almasınlar. Çok yağmurda kaldılar ve direkt toprağa koydum. Bıraktım onları arkadaşlar. Ee, sonra onların üzerlerini bir güzel örteceğim.
Toprağın üzerine gelenler o kadar güzel yapraklar verdiler ki, o kadar güzel büyüyorlar ki. Üf, hurdacı geçti. <laughs> Geçiyor hatta daha. Daha sesini bayağı bir duyacaksınız. Ee, naylonla kapattım üstüne. Şimdilik e, o da gözetim altında. Hmm, sardunyalar da biraz dayanıklı türler ya. E, onları da e, bakacağım artık, e, son anda e, korumaya alacağım. Şöyle bir güzellik aldım yeni. <laughs> Şöyle. E, çok da güzel rengi varmış gerçekten. Hmm, çok şeker bir tür. Purple Delight Variegata olarak. Sonra işte ay hangini göstereceğimi de bilmiyorum. Hepsi o kadar güzel ki çaydanlığa çarptım. Evet, buralar böyle. Burayı zaten biliyorsunuz. Şöyle gözüm bir gözüm şu Pollux'ta arkadaşlar. Ya pembeleşecek ya da böyle bir alacalı olmaya başladı. Şu otları hep yoluyorum. Şunlardan çok korkmuyorum da. Ee, bir ot var arkadaşlar. Onu yazın fark ettim. O ot olduğu sürece e, ortasından hemen unlu bit oluyor. Ve ben o otu küçükkenden gördüğüm anda yoluyorum. Onu çok fark ettim. Yani e, bir iki sefer böyle denk geldi. Bahçede, tarlada olsun, böyle toprakta. E, ortasında var o. E, sürekli yani ilaçlamayla da e, kontrol altındalar. Şimdilik çok şükür bir sıkıntı yok. Hepsi pırıl pırıl misler gibiler. Ve küçüklerim de böyle burada çok güzel bir şekilde. Bunları, şunlar işte arada yeni aldıklarım da var. Şu tarafta Blue Surprise Variegata öyle. Çok güzeller. Gördüğünüz gibi. Yani satışta olanlar olmayanlar bu sefer hepsini buraya topladım arkadaşlar. Ee, zaten isteyen arkadaşlar bitkinin resmini veya ismini verdikten sonra buradalar hepsi, görüyorum. Bu Gilvaret sanırım ya, çok güzel olacak gibi. Böyle yağmur devam ediyor. Ee, geceleri çok soğuk. Çok güzel üşüyorlar. Bu güzel renklerimizi etki ediyorlar. Soğuklarımız şöyle. Bundan da bayağı çelikler aldım. Bir tek bu kaldı büyük olarak. Küçük küçük çeliklerimiz de e, köklendiler. Büyümelerini bekliyorum. Ondan da bir büyük saksı artık yapayım. E, melakolarımı <clears throat> kendime diktim biliyorsunuz. Büyük saksı yaptım. E, vampirlere doymuyorum.
Vampir Red Bar. Gördükçe alıyorum. Vampir olsun, e, Painted Frills olsun. Bundan da yine aldım, gelecek. Çok seviyorum. Ya bu yazın çok tükenen bir tür. Hemen böyle kıpkırmızı olduğu için şöyle kıpkırmızı. Hiç böyle açık rengi kalmıyor. Dibinde de bebekleri var. Bu tek anacığım. Bunu hiç artık ellemeyeceğim. Bundan yaprak alırım, yavru alırım. Böyle devam ederim ama bir yandan yine kendime bir ikinci, üçüncü anaç yapacağım. Çünkü dediğim gibi çok seviliyor. Arkasından yetişsin. Bunu almıştım. Bunlar kendi yapraktan olmalar da bunu almıştım. Yine aldım. Gelecek. Sonra e, vazgeçemediklerimden, evet, kendime kroma, yukarıda da var sanırım bir kroma. Kromalarım da e, kalmadı, bitti. Sonra başka, evet, şu dibindeki bebişler pembe, kendisi öyle pembeleşiyor. Şey, bir tane ganzom var, o da renkleniyor. Böyle tatlı tatlı. İşte şu kissing çiçek saplarından almıştım. Bakın köklendiler inşallah. Biraz daha büyüğü var gibi sanki sağda solda gördüm. Kissinglerim var. Burada özel türlerim var. İşte çok güzeller. Amor Fati yine çok tatlı. Hem böyle tekli, yine en son aldım. Ee, çok güzel olduğu için. Ee, bu neydi? Bunu çok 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 istemiştim. Ay, ismini unuttum ama artık White Lotus. White Lotus çok istiyordum. Aldım. Suyu sevmiyor. Lau gibi. Suyu sevmeyenlerden. Böyle. Hmm, başka ne göstereyim size? Burada büyüklerim var zaten. Cinderella'm da pembeleşiyor. Güzel oluyorlar. Dibinden yavrular veriyor. Bullet Swallow çok güzel oldu. Mobejinlerim öyle. Avant Garden öyle. Bu güzellik öyle. Böyle hepsi çok tatlılar. Evet. Ve Gloria. Doyumsuz Gloria'm çok çok seviyorum. Kelle alıcı her yerinden pıtır pıtır yavru yaptı. Yine Amor Fati böyle e, cluster olarak aldım. Çelik aldığım gövde. Bakın her yerinden yavrular verdi. E, Devotion bu. Pulvinata. Yine Juliana'm. Böyle çok sevdiğim bir aranjmanım. Yine Juliana'larım falan böyle çok şekerler. Şu da büyüdü, bayağı büyüttü kendini maşallah.
Artık bunlara su yok. Burası inşallah daha öbür taraftan e, birazdan bir yukarı çıkıp geleceğim. Sonra biraz daha taşıyacağım buraya. Orayı daha bir e, azaltacağım. Sulanması için oraya bakın. Şuraya yine çıkardım. Onlar da bebek kasaları. Onlar da bir su alsınlar, yağmur alsınlar. Obesiyumların kellelerini aldım. Kendileri yine böyle bebişlerini büyütüyor. Hadi bir lipstikim de kızarı verirse mutlu olacağım. Noble, Noble'ı da çok seviyorum. Ondan da hiç vazgeçmeyeceğim. Allah sağlık verdiği sürece, ömür verdiği sürece yine böyle suyumlarım şöyle bu şekilde. Letizyalarım kıpkırmızı, yukarıdakiler en zirvede, dolabın üzerinde oradakiler kıpkırmızı oldular. Şu yukarıdakiler yine onları da göstermiş miydim? Şöyle yeni aldıklarımdan şöyle bu şekilde burada güzellikler var. Şuna bayıldım. Hepsi çok güzel. En son aldıklarımdan. Böyle arkaya da küçük saksılardan yine bakın Casio biraz daha büyümüş. Çok tatlılar, çok güzeller. Evet. Ee, böyle bir genel olarak göstereyim dedim. Şu saksım da çok güzel. Onu da sık sık gösteriyorum size. Çok şeker. Şu sanki o az önce e, gösterdiğimden yeni aldıklarımdanmış gibi olsun. Güzelliklere doyum olmuyor. Çok güzeller. Şunlar da bebişlerim. E bazı hassaslar da yaprak dökmüyor değil, döküyorlar. Suyu sevmiyorlar. Gübre var ya, gübreden de hala domates biber çıkıyor. Bu rezilerimi alamadım ama dursunlar, biraz daha zamanları var. Bebek kasa. Yine diktiklerim burada şu şekilde. Evet arkadaşlar. Bunlar da güzel oldular. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şu benim saksım. <laughs> Bunu kendime diktim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.